Benim kızlar evinde böyle üstüne geldikten sonra benim yanıma gelip muhatap olduğun kişi bensem, benimle konuşman çok hoşuma gitti.
Çünkü ben bunu içimde tutamazdım Barış zaten. Sadece kuralları bilmediğim için dedim ki gidebilir miyim şu an?
Aynen.
Sormak istiyorum ama hani gidebilirsin belki bak dedi kızlar. O yüzden geldim ve özellikle de çocukların içinde sordum. Hani orada seni şey yapmak, onlara karşı rezil etmek amaçlı değil.
Çünkü çocuklar söylemiş.
Aynen öyle. Çünkü çocuklar senin böyle deniliyor ya, onlar da duysun ki.
Anlıyorum ben seni.
Sen de onların yanında söyledim mi söylemedim mi bu konuşulsun. Ondan sonra benim için de sıkıntı kalmasın dedim.
Sıkıntı yok. Makara esnasındayken ki sen geldiğin zaman da zaten sosyal medyayla alakalı muhabbet oldu ya.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Lafını unutma. Niye dönüp arkaya ekrana baktın? Gitmemi mi istiyorsun artık da? Hani böyle bir gönderiyorlar beni gibisinden baktın sanki.
Yok hayır ya. Hayır hayır canım benim, şeye baktım ben.
Ha.
Az önce müzik mi falan çaldı ya.
Ha, o bitti bile.
O mu devam ediyor falan diye baktım ya.
Tamam. Ben dedim herhalde şey böyle geldim sanki böyle ya da erkekler evinden fazla durmamı istemiyorsun. Bir apar topar böyle bir panik halde gibisin.
Yok yok.
Sanki gitmemi istiyor gibi.
Yok yok canım benim, yok yok.
Ha.
Onunla alakalı bir durum değil. Az önce müzik mi verildi? Ben onu anlamadım.
Didem şarkı söylüyordu da.
Seni mi taklit ediyor?
Göremedim devamını. Yo değil, öyle normal kafasına göre şarkı söylüyordu.
Genelde seni taklit ediyorlar ya.
Aa evet.
<laughs>
Yani iyi ki gelmişim. Sıkıntıdan patlıyormuş. Yazık arkadaşlarım. Geldiğimden beri bütün meşgaleleri, oyunları, şeyleri benim yani. Vallahi bak. Ben uğraşmasalar ne yapacaklarmış? <laughs> Neyse sıkıntı değil. Eğleniyorum, seviyorum artık hepsini yani. Sevmediklerimi de seviyorum yani, anladın mı? Eskisi gibi agresif şey artık kimseye davranmak istemiyorum.
Sende şu var, hemen kendi şarj edebiliyorsun.
Evet.
Pozitif böyle hani şeye geliyorsun. O çok güzel bir şey ya.
İşte öyle olmam da batıyor insanlara.
O hakikaten ya.
Sen neden böyle işte sarışındın, şimdi böyle oldun diyorum, yarın da pembe olabilirim.
Bak çok güzel.
Pembe saçlı da geleceğim buraya, gelebilirim yani, sıkıntı yok, anladın mı? Böyleyim, ne yapayım, orada moralim bozuluyor, agresifim, millete saldırırım diye hep öyle mi gideyim? Ne güzel işte hemen sonrasında tamam neşeli halime bürünüyorum. Neşeli kalıyorum yani.
Abi zaten hayat geçmez ki ya. Hani gerçekten hayat geçmez.
Yani.
Kendini böyle şarj edebiliyorsun.
Aynen öyle.
Ha, üzüldüğün zaman atıyorum bir şey olur, bir tartışma olur, bir ayrılık olur, bir şey olur.
Aynen.
<clears throat> Sen onun üzerine hani ağlayacağın bir durum olur. Ağlamazsan ya da ne bileyim onu uzatmazsan ya da o süreç vardır, hani üzülme süreci vardır ya.
Aynen. Evet, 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 evet.
O zaman da bu sefer zaten enerji olursan absürttür.
Aynen. Yok onu yapmıyorum aynen.
Anladın mı?
O süreyi tanıyorum kendime de.
<clears throat> Ama normal günde hani böyle üstüne gelindikten sonra kendine hemen şarj edip pozitif bir hale gelmen çok hoşuma gitti.
Sağ ol.
Yanımda kal, yanımda kal.
Gamze bu senin tacın değil mi? Senin tacın daha güzelmiş sanki.
Hmm.
O Rabia'nın...
Hayır.
Hayır benim o benim.
Değil mi o?
Hisleri... Ha benim değil mi o?
Tabii ki de senin. Nasıl?
Hayır değil, seninkisi plastikten de.
Ay onun orada benim resmimin yanında ne işi var? At şunu şuraya ya.
Bu kimin? Kimin? Şaka yapıyorsun. Aşkım. Ne yaptım ben?
Ay ben de vallahi ben bilmiyorum. Ne arıyorsa benim resmimin orada.
Ya hastalıklı değil ya, taca niye kötü davranıyorsun? Tacın suçu ne?
Ay alın sizin olsun.
Onu alma.
Yok canım, tacım var.
O zaman yerine koyayım hemen.
Evde de var.
Hayır benim yanıma koyma.
Senin fotoğrafın yok.
Git nereye
Burada da var.
Nereye koyayım?
koyuyorsan aşağı aşağı koy aşağı. Ha oraya koy.
Yeni gelin gibi oturuyorsunuz anacığım yani.
İyi kaldı.
Dedikodunuz yok mu? Dedikodu yapın. Bir şeyler yapın.
Ben dedikodu çıkmaz.
Barış'la Merve ne ayak ya? Diyeceğim aman öf.
Dersen ben de diyeceğim ki seni neden bu kadar alakadar ediyor diyeceğim.
Barış'la Merve'nin arasında bir şey var. Var yani. Barış bariz hoşlanıyor.
Ben söylüyorum, benim üçüncü gözüm açık. Barış'tan hoşlandı, Akın'dan hiç hoşlanmadı. Eve gelecekti, kimin ismini vereyim dedi. Herkesin beyefendi buldu. Akın. Akın zaten bir hafta olmamış mıydı geleli? Evet, bir hafta olmuştu.
Başım beynim.
Çok böyle bayıla bayıla gelmedi yani Akın'a. Ay evet, Akın'a.
Yok ya, Barış aklında bile yoktu bence. Direkt Akın'a geldi. Baktı karşıdan. Aa, Akın dedi. Zaten herkesin ilişkisi var. Akın'a geldi. Sonra baktı Akın bunun gerçek yüzünü görünce istemedi. Sonra da Barış'a döndü hayatım. Kime dönecek başka?
Hmm.
Barış'a gelmişim. İşte o kadar duygu besleyecek bir kız mı sence?
Hayır, Barış da olmazsa Barış'tan sonra başkasına gitmez inşallah.
Gider bence.
İşte öyle bir potansiyel var sanki Merve, değil mi kanki?
Bence gider. O Barış'a gitmedi ki normal konuşma esnasında onu Barış'a yönlendirdiler.
Merve. Bu olmadı o olur, o olmadı o olur.
Ay Akın da bu kadar takıyor sanki.
Sanki. Aynen. Değil mi?
Hoşlanıyor muydu yoksa sinir olduğu için? Yani Merve ondan vazgeçer geçmez böyle giydirdiği için mi sinir olup da bu kadar tepki veriyor, cevap veriyor? Ben
Çocuğun üstüne gidiyorlar çünkü onlar da. Laf söylüyorlar ona.
Akın'ın Merve'den zerre kadar hoşlandığına zaten inanmamıştım. İçinde de hiçbir şey yok.
Ben de asla inanmıyorum.
Çünkü Akın'a göre bir insan değil Merve. Çok farklı insanlar.
Zaten Akın beyefendilik yaparak onu kibarca...
Hayır arkadaşlar, Akın'ın Merve'ye karşı bir şeyleri var. Beğentisi falan var.
Yok.
Var.
Hayır, yok.
Asla yok.
Var.
Hayır tabii ki de.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.